Burada çalışacak olan kişinin karakteri, profili, kendi öz değerleriyle şirketin karakterinin ve öz değerlerinin birbirine uyumlanması lazım. Ben burada başarılı, kimler çalışır diye cevaplamayayım ama hani kimler daha başarılı olur diye baktığımda yaptığı işi daha iyi yapabilmek adına gerçekten de birazcık böyle hem kendini hem şirketi eleştirel gözle bakabilen, sorumluluk sahibi. Çünkü yaptığımız iş biraz önce de söylediğim gibi insanların hayatlarına dokunduğu için eğer o işi ciddiye alıp yaptığınız işten sorumluluk duymuyorsanız vereceğiniz yanlış bir karar, atacağınız yanlış bir adım çok büyük sonuçlara yol açabiliyor. O yüzden de sanki kendi işi gibi, sanki kendi ailesi gibi hem burayı hem de müşterileri sahiplenecek o sorumluluk sahibi olan kişiler. Başarı odaklı, hedef odaklı kişiler. Çünkü performansa dayalı bir sistemimiz var. Bu da doğal olarak başarı odaklılığı ve sonuç odaklılığı destekliyor. O yüzden de o profildeki kişilerin burada daha başarılı olduğunu görüyorum. Genelde baktığımız şeyler bunlar. Yani hani temel olmazsa olmaz öz değerler dışında kişide hani bu özellikler daha ön plana çıkıyorsa ben genelde onların bu şirkette daha başarılı olduğunu tanık oldum.